Merhaba arkadaşlar. Bugün size verdiğim gibi söz kaplandan kaçma videosu vardı. O kaplan da <laughs> maalesef büyük kaplanı kullanamayacağız. Bunu kullanacağız. Kaplan dediğimiz buydu ve videoya geç. Biz gene nereye geldik Elif? Bilmiyorum ki Efekan. Aa, şu oyuncak da ne? Dur ben bir bakayım. Elif, böyle bir şey buldum. Aa, bana saldırıyor. Ah, git buradan. Ah, Elif hemen kaçalım. Tamam Efekan, geliyorum. Kaçmalıyız. Nereye geçelim? Mutfağa geçelim. Gel. Üf, burada saklanabilir miyiz acaba? Nereye saklanacağız? Elif ben şuraya saklanıyorum. Şuraya şöyle, şuraya şöyle saklandım Elif. Sen nereye saklanacaksın? Ben de şuraya saklanayım. Dur. Buraya şöyle. Nereye saklasam? Yok, buraya saklanamam. Hemen şuraya saklanayım. Şunu şöyle kenara çek. Hemen şu kapının arkasına saklandım. Kapıyı da ört. Tamam. Eyvah, kaplan bizi buldu. Burada. İnşallah beni görmez. Efekan, kaplan geldi mi? Elif sakın sığınaktan çıkma. Kaplan buraya geldi. Eğer sığınaktan çıkarsak kaplan bizi görürse bizi döver. Aa, kaplan gitti. Elif çıkabilirsin. Kaplan gitti. Tamam Efekan, çıkıyorum. Efekan nereye gidelim? Elif beni takip et. Aa, kaplan burada. Elif gel hemen şuradaki yere saklanalım. Lambayı aç. Elif gel. Geldim Efekan. Nereye saklanalım? Elif ben şuraya saklanacağım. Aa, burası olmaz ki. Nereye saklanalım? Elif ben kapının arkasına saklanacağım. Ay. Efekan beni bekle. Ben de kapının arkasına geliyorum. Aa Elif, kaplan bizi buldu. Bak. Tam şu an burada. Görüyor musunuz? Kaplan. Eyvah arkadaşlar, kaplan bizi buldu. Arkadaşlar eğer bu videoya 3 like gelirse kaplan bizi dövmeyecek. Değil mi Elif? Evet. Evet. Arkadaşlar eğer 3 like gelirse kaplan bizi dövmeyecek. Aa, kaplan geliyor.